Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Word'de yazdığımız yazının boyutunu nasıl değiştiririz bundan bahsedeceğim. Ve bunu işte PowerPoint'te vesaire de kullanabilirsiniz. Özellikle PowerPoint'te yazılarınızı yazarken slide içerisinde oldukça fazla farklı boyutlar kullanmanız gerekebiliyor. Güzel görünmesi açısından. Burada şimdi hemen görünümü açalım. Bir tane Word dosyasını açayım şuradan. Hop açtım. Burada mesela TechMan kanalı dedim, abone oldum dedim diye son videodan bir metin kalmış. CTRL-S yapmıştık, kaydetmeyi göstermiştik. Buraya da tekrardan TechMan kanalına abone olalım yazdım ve CTRL attım. Hatta her zamanki gibi önlemde koyayım. CTRL dedim. Bakın burada Calibri gövde yazısı, yani yazı tipinin yazısında hemen burada boyut var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın tak 14, tak 20. Bu şekilde büyütebiliyorsunuz veyahut da aynı şekilde küçültebiliyorsunuz. Ama tabii bunun için hepsini seçmiş olmanız lazım yine. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.